Tekrarlanan Pınarbaşı seçimlerini sizce kim alır?
MHP alır.
Neden?
Şimdi daha önce de MHP'nindi. Bu seçimde CHP kazandı ama haksızlıklar varmış. Duyduğumuz kadarıyla MHP'nin alacağına inanıyorum.
Ya ben Erdoğan.
Pınarbaşı'nı.
Erdoğan. Erdoğan.
Tekrarlanan Pınarbaşı seçimlerini kim alır?
Bence CHP alır.
Neden?
Neden? Çünkü AK Parti ile birleştiği için. Millet artık CHP'ye hedef aldı. O da AK Parti'nin yüzünden yani.
CHP alır.
Neden?
Akları yediler. CHP fazla aldı şeyi.
CHP alır.
Neden?
Çünkü AK Parti hak etti bunu. CHP alır.
Valla ben CHP'nin adayının almasını isterim hemşerim. Çünkü orada yamuk yapan, sahtekarlık hile yapan MHP, ben Huzuruoğlu'nu ben çocukluktan bilirim. Tam sahtekarlar. Anlıyor musun? Milletvekili Ersoy mu Baki? Mafyacılık oynayan adamlar. Ben onların kaybetmesini, zaten kaybettiler de, yine de çok farklı şekilde kaybetmelerini istiyorum yani. Benim oradaki çevreme bütün Deniz Yağan'a oy vermesi için hepsine de selam gönderdim.
CHP alır.
Neden?
Yaptıkları ortada. Her şey pahalılık. Her şey zam. Neyine güvenip de verecekler daha MHP'ye, AK Parti'ye bilmem neye. CHP alır ya.
Siz?
Bence de CHP alır.
MHP alır.
Neden?
Hemen Alparslan Türkeş'in yeri. Efendime söyleyeyim, onun alması gerekiyor. Ben öyle tahmin ediyorum.
CHP alacak kardeşim.
Neden?
CHP güçlü de ondan. Onların fantezileri çok, vaatleri var. Vaatlerini yerine getirecek. Bu kadar basit, öyle mi? Şimdi bu vaatlerin hani hiçbiri yapılmadı gelenlerin. Adamın kazanmış oyunu kaybettiler. Öyle mi ama? Ya.
Sonuna kadar el birliğiyle Milliyetçi Hareket Partisi alacaktır.
Neden?
Neden? Vatan bayrak uğruna. Vatan bayrak için alacağız orayı. Ora bizim toprağımız. Başka parti giremez oraya. Onun için biz alacağız. Sonuna kadar herkese eşi, dostu, amcayı, teyzeyi hep toplayıp Milliyetçi Hareket Partisi'nin bayrağını yine dikeceğiz Pınarbaşı'na. En büyük baş bu. Bu kadar söylüyor.
Tekrarlanan Pınarbaşı seçimlerini kim alır?
MHP alır.
Neden?
Ora bizim yatağımız ya. Esas merkezimiz.
MHP.
Neden?
Çünkü niye? O milliyetçi insanız biz milliyetçiyik. Vatan severek. Sapına kadar vatan severek. Bizi kimse yıkamayacak. İnşallah.
CHP alacak.
Neden?
Neden? Niye kurşun sıktı, adama kafa attı? Milletvekili kocaman. Yani onun için CHP alacak.